Bak Muhammed bunlar uyandı. Gördün mü? Hank hepsi acıkmış. Dur bir bismillah. Onlarla oyun oynayacak değilsin ya. Ben de açım. Ben açım ama. Hepiniz aç mısınız çocuklar? Tom. Şimdi sana bir karışım yapacağım. Nerede lan acı biber? Oğlum şeker de koyayım. Şimdi Tom al bakalım. Kıza döndü. Hemen öldü beni bu hale getirdi. İçecekten dolayı Tom. Şimdi kivi yiyeyim de sakinleşeyim. Ben de yiyeceğim ben de. Hey sen doymuyor musun? Hmm, Bekkicik. Gel bakalım. Ya Tom gel sen sen gel bir buraya. Senin üstünü değiştireceğim. Eski hale getireceğim. Evet tamam. Gel gidiyoruz Mehmet. Nereye dur şunlara bir bakayım. Neler varmış? Oo, bunları kazanmışım. Tamam. Tom. Tom ne göstereceğim? Tom ne göstereceğim? Bak şimdi. Böcekler geliyor. Seni ham yapacak. Ay beni yiyor. Aa, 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 yedi beni. Aa. Aa. Aa, ben beni yiyor. Beni yiyorlar. <laughs> Artık Muhammed yok arkadaşlar. Artık Muhammed diye bir şey yok. Arkadaşlar Muhammed'i öldürdüm. Umpuş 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 umpuş. Herkes dersin. Umpuş umpuş. Son.